Merhaba çocuklar. Bu videoyu sizler için hazırladım. Sizinle beraber egzersiz yapıp daha güçlü ve zinde olmak için. Şimdi yerimizde yürüyerek başlıyoruz. Marş yapıyoruz. Eller yanda, avuçlarımızı açıp kapatıyoruz. Parmak uçlarımıza kalbimiz kan pompalasın diye. Şimdi yukarıda, önde, yanda birazcık koşalım. Yukarıda, önde, parmak ucunu yükseldim. Yanda, yukarıda. Bileklerimi çeviriyorum. Parmak ucunda hareket etmeye devam ediyorum aynı zamanda. Diğer tarafa çevirdim. Evet, öne doğru yüzüyorum iki kolumla. Hayali bir şekilde yüzüyorum. Şimdi geriye doğru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Bacaklarımı açtım. Bir derin nefes aldım ve verdim. Bir daha nefes ve verdim. Şimdi başımı yana doğru yatırdım. Diğer tarafa. Öne. Sağ. Sol. Öne. Sağ. Sola. Öne. Son kez. Ve öne. Belimizi çeviriyoruz. Belimizi de ısıtalım. Diğer tarafa çeviriyoruz. Bir kaşıkla çorbayı karıştırır gibi. Derin nefes alıp veriyoruz. Yorulmamak için düzgün nefes alıp vermeliyiz. Evet, ayak bileğimizi çeviriyoruz. Parmak ucunu yükseldik. Topuğumuzla daireler çiziyoruz. Diğer tarafa. Diğer ayağımız. Ve diğer tarafa. Evet, açtık bacaklarımızı iki omuz boyu. Kollarımızı yukarı doğru açtık. Sonra kapattık. Heykel olduk. Yıldız olduk. Heykel olduk. Yıldız olduk. Heykel olduk. Şimdi hep beraber hızlı bir şekilde 10 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Derin nefes. Bir daha nefes. Ve bacaklarımızı iki omuz genişliğinde açtık. Ayak parmak uçlarımız karşıya bakıyor. Sağa ya da sola çevirmiyoruz. Sonra sol dizimizi büküyoruz ve sağ bacağımıza doğru iyice uzanıyoruz.
Burada bir nefes alıyoruz ve kalkmadan nefes verip iyice bacağımıza doğru yaklaşıyoruz. Kalkmadan bir nefes daha aldık. Nefes verdik. Birazcık daha yaklaşıyoruz. Bacağımızın arkası geriliyorsa biz hareketi doğru yapıyoruz demektir. Uzandığımız dizi bükmeyeceğiz. Şimdi doğruldum. Nefes aldım ve nefes verdim. Diğer bacağıma doğru uzandım. Nefes aldım. Nefes verdim. Birazcık daha yaklaştım. Tekrar nefes al. Kalkmadan nefes ver ve gidebildiğin kadar git. Evet, dizimi büktüm ve doğruldum. Nefes aldım ve nefes verdim. Şimdi makas hareketini yapacağız ayaklarımızla. Bir ayağımız önde, öbürü geride. Hangi ayağımız öndeyse diğer kolumuz yukarıda olacak. Bu hareketi kollarla beraber yapamayanlar elini beline koyup sadece bacaklarıyla yapabilirler. Bacak değiştim, kol değiştim. Bacak değiştim, kol değiştim. Beraber yapalım. Bacak değiştim, kol değiştim. Son defa yaptım. Ve şimdi 10 tane hızlı yapıyoruz hep birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Nefes aldık, yerimizde yürüdük. Bir dinlenelim. Tekrar nefes aldık. Nefes verdik. Elimizi belimize koyduk. Ben buna çekirge sıçrayışı diyorum. Parmak ucumuza yükseldik. Ve öne geri zıplıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Nefes. Yürüyoruz yerimizde. Evet, şimdi ayakları birleştiriyoruz. Bir şaşkın çekirge yapalım. Öne geri zıplayamıyor. Sağa sola zıplıyor. Hadi bakalım. Sağa sola sıçrayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Nefes aldık. Ve dizimizi bükmeden aşağı doğru uzanıyoruz. Burada bekliyoruz. Kendimizi rahat bir şekilde aşağı bırakıyoruz. Nefes aldık. Nefes verdik. Bacaklarımızı tutuyoruz. Ve kendimizi aşağı doğru ne kadar çekebiliyorsak çekiyoruz. Bacaklarımızın arkasının gerildiği noktada bekleyip nefes alıp veriyoruz.
Evet, dizlerimizi bükerek doğrulduk ve derin nefes aldık. Verdik. Şimdi bacaklarımızı açtık. Sağ tarafa doğru döndük. Ve sağ dizimizi büktük. Vücudumuz sağ tarafa döndü. Bacağımızın her iki tarafına ellerimizi koyuyoruz. Dizimizi yere koyup ayak üstümüzü yere doğru çeviriyoruz. Ve şipakata bacak açacağız. Bacağımızı öne doğru kaydırdık. Arkadaki bacağı geriye kaydırdık. Ve açabildiğimiz kadar açıp oturuyoruz. Eğer tam açamıyorsanız böyle havada bekleyebilirsiniz. Acıdığı noktada beklemeniz önemli. Zamanla bacağınız istediğiniz noktaya kadar açılacaktır. Burada bekliyoruz bir 5 saniye daha. 4, 3, 2 ve 1. Bacaklarımı topladım. Ve diğer taraftayım. Açtım bacaklarımı. Evet, yavaşça topladım bacaklarımı. Dizlerimi tuttum. Şimdi beni izleyin. Çenemi göğsüme doğru çekiyorum. Sırtım kayık gibi oluyor. Bu hareketimize beşik sallantısı diyoruz. İki dizimi ayrı ayrı ellerimle tutuyorum. Böyle kollarımı bağlamadan. Tuttum, çenemi göğsüme doğru çektim. Geriye doğru gittim ve geldim. Tekrar gittim ve geldim. Son kez. Ve doğrulduk. Nefes aldık ve nefes verdik. Şimdi sizinle birkaç tane hayvan yürüyüşü yapacağız. İlk sıçramamızın adı kurbağa sıçraması. Ayaklarımızı kapatıp ellerimizi öne koyuyoruz. Ve yukarı doğru yay gibi açılarak bir sıçrama gerçekleştirip tekrar elimizi yere koyuyoruz. Evet, nefes alıp veriyoruz geriye giderken. Bir nefes daha alıp verelim. Şimdi tavşanlar gibi sıçrayacağız. Tavşanlar nasıl sıçrıyor? Ayaklarımızı kapatıyoruz. Elimizi beraber öne uzatıyoruz. Ve zıplayarak ayaklarımızı zıplatarak öne doğru çekiyoruz. Tekrar ellerimizi öne koyuyoruz. Ayakları zıplatıp öne çekiyoruz. Eğer evinizde minderiniz varsa ayaklarınızı daha da yukarı doğru sıçratarak hareket yapabilirsiniz. Bir tur daha yapalım.
Evet, derin nefes alıp verip geri gidiyoruz. Evet, ayaklarımızı iki omuz genişliğine yakın çekiyoruz. Açıyoruz. Topuklarımız parmak ucumuzla aynı hizada olacak. Sağa veya sola dönmeyecek ayaklarımız bu şekilde. Ellerimizi dümdüz yere koyuyoruz. Ve sağ ve sol ayakla yürüyoruz. Ellerimizle beraber. Bu hareketimizin adı küçük ayı yürüyüşü bu arada. Şimdi buradan bir de geri gidelim. Dizimizi kesinlikle bükmüyoruz. Evet, nefeslendik. Bir nefes daha. Şimdi büyük ayı yürüyüşü yapacağız. Büyük ayı yürüyüşünde önce iki elimizi beraber uzatıp iki bacağımızı beraber çekiyoruz. Ve dirseklerimizi de dizlerimizi de bükmüyoruz. Geri doğru gidelim. Hop. Hop. Nefes aldık. Ve nefes verdik. Evet. Bu yapacağımız yürüyüş çok kolay. Parmak uçlarımızı point tutuyoruz. Önce dizlerimizi bükerek kalçamızı ayağımıza doğru çekip öne doğru bir hamle daha yapıyoruz. Evet. Derin nefes aldık ve verdik. Şimdi ellerimizi geriye koyduk. Kalçamızı yukarı doğru kaldırdık. Bu yürüyüşümüzün adı da yengeç. Öne doğru kalçamızı düşürmeden yürüyoruz. Evet. Oturduk. Bacaklarımızı çok fazla zorlamadan açtık. Derin nefes aldık. Nefes verdik. Sağ tarafa döndük. Nefes aldık. Nefes verdik. Sol tarafa döndük. Evet, tekrar nefes. Ve öne doğru gittik.
Şimdi ayaklarımızı kapattık. Kelebek yaptık. Ayak tabanlarını birbirine yapıştırdık. Nefes aldık. Ve nefes verdik. Kafamızı ayağımıza doğru koymaya çalışıyoruz. Orada bekliyoruz biraz. Evet, bağdaş kurduk. Derin nefes aldık. Sağ tarafa döndük. Nefes. Sola doğru. Derin nefes. Ve bıraktık. Benimle beraber çok güzel yaptığınıza eminim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.